Dostlar selamlar. Önceki avlarımdan birinde oğlumla deniz kenarında olta atarken ona taş toplatmıştım. Ee, ne için toplattığımı sorduğunda da güzel bir projemiz olduğunu söylemiştim ona. Taşların özellikle böyle armut biçiminde ya da işte sörf kurşun biçiminde olmasının önemli olduğunu söylemiştim. Ona tabii ne yapacağımı anlatmadım o gün ama bulması gereken taşları tarif ettim. O da böyle çok güzel taşlar buldu. Şimdi bu taşlarla ne yapacağız? Bunlarla ee, sörf avlarında kullanacağımız kurşun yerine geçecek taş kurşun yapacağız. Ee, yani bunları nerede kullanabilirsiniz? Taşlık meralarda, sürekli takım bıraktığınız meralarda böyle yapıp kullanabilirsiniz. En azından üzülmezsiniz. E, takımım kurşunum kaldı diye. Ve bir avantajı daha var bunun. E, merada bu yere düştüğü zaman zemine doğal bir görüntü sergileyeceği için balığın da çok fazla rahatsız olmayacağı bir e, obje olarak durur deniz dibinde. Şimdi bu kurşunu yapmak için neye ihtiyacımız var? Ee, öncelikle tele ve matkap ucuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Matkap ucu elmas uç olmalı. Yani beton delme işinde, duvar delme işinde kullanılan uç olmalı. Benim elimde dört milim uç vardı. dört milim, beş milim olabilir. Ee, uygundur. Teli kıvırmak için bir karga burnuna ihtiyacımız var. Taştan hariç tabii ki bunlar. Bir de elinizde varsa e, U V ışıkla sertleştirilebilen e, reçineler oluyor. Ben bunlardan kullanacağım ama yoksa da bildiğimiz çift komponentli yapıştırıcılar var. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Önemli olan taşı deldikten sonra e, içine akıtıp e, teli de yerleştireceğimiz için e, atış sırasında buradan çıkmaması. Önemli olan bu. Şimdi tabi matkapla burada delme işini burada yapamayacağım. Onu balkonda yapmam lazım tozlu olacağı için. Ben dilerseniz önce taşı delip geleyim. Zaten sonra birlikte devam edeceğiz yine. Evet dostlar, ben örnek taşın deliğini deldim matkapla.
Görülüyordur umarım. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun içine bir tel kıvıracağız. Tabi tel krom tel olursa daha güzel. Çünkü ee, tekrar tekrar kullanabilmeniz için paslanmıyor olması avantajlı tabii ki. Telin bir tarafı zaten halka şeklinde kıvrık. Diğer tarafını da ben taşın içine sokacağım yere de kıvıracağım. Bu zaten taşın içine girdikten sonra tekrar geri çıkmayacaktır. Şimdi bunu taşın içine yerleştiriyoruz dostlar. Sonra bu kısma reçineyi akıtıp dolduracağım. Taşın derinliğini, yani delik derinliğini ne kadar derin yaparsanız o kadar sağlam olacaktır. Burada benim bir reçinem vardı. Bundan kullanabilirim. Şöyle içine ağır ağır akıtacağım şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi doldu içi. Gayet güzel. Şimdi bunun U V ışıkla kürlenmesini sağlayacağım. Bu arada U V ışığa direkt hiçbir zaman bakmayın dostlar. Katarakt yapıyor, bilginiz olsun. Kalamar zokalarını ya da sahtelerinizi, jiglerinizi glowlarken U V ışığa bakmamaya özen gösterin.
Evet, bu gayet güzel kurudu. Gördüğünüz gibi şu anda elimizde bir armut biçiminde sörf kurşunumuz oldu. Bunu attık ve diyelim ki takıldı. Çektiniz, koptu. Takımınız kaldı denizde. E zaten taş olacağı için doğaya da zarar vermeyecek ve üzülmeyeceksiniz de. Ara ara bunlardan böyle üç beş üç beş yapıp çantaya attığınız takdirde de size uzunca bir zaman bunlar yetecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Hoşça kalın.